Var. Neden konuşmuyorsun? Beni sen çağırdın buraya. Konuşmamız gerekenler var demiştin.
Demek intikam için buradasın ha? Fırsatını bulunca hepimizden tek tek intikam alacaksın öyle mi?
Ne söyleyeyim?
Sakın, sakın inkar edeyim deme. Konuştuklarını duydum. Demek konağa gelmeyi bu yüzden kabul ettin. Neredeyse inanacaktım ya. Neredeyse inanacaktım. Veysel'e tuzak kurulduğunu, onun bir kurban olduğunu düşünmeye başlamıştım. Ben ne kadar salakmışım ya. Ben ne kadar salakmışım ya. Ama bunun bedelini ödeyeceksin. Baba kız, gün yüzü göremeyeceksiniz. Anladın mı beni?
Kerim? Kerim iyi misin?
Evet. Gayet iyiyim. Ben babanla görüşme nasıl geçti onu sormak için çağırmıştım seni buraya. Sorabildin mi? Tanıyor muymuş Mustafa Gölcüklü'yü? Ha dur söyleme, ben tahmin edeyim ya. Hiç duymamış değil mi daha önce? Tanımıyormuş yani.
Ne oluyor sana ya? Ne diyorsun? Madem inanmayacaksın söylediklerime ne diye soruyorsun o zaman?
Neyse ne ya, tamam. Merak ettim işte. Konuştunuz mu konuşmadınız mı? Biliyor muymuş bir şeyler?
Hayır, tanımıyor. Sanki iş görüşmesine gidecekmişim gibi adını geçirdim ama en ufak tepki bile vermedi. Yani bu ismi ilk kez duyduğuna yemin edebilirim.
Tamam. Öyle olsun bakalım.
Belki adamlar yanlış isim vermişlerdir. Olamaz mı?
Hayır. Olamaz. Çünkü çaresiz kalınca verdi ismi. Elimden başka türlü kurtulamayacağını biliyordu.
Peki, ne yapacağız şimdi? Nasıl olacak böyle? Belli ki bu isimden hiçbir şey çıkmayacak.
Sen yapmayacaksın bir şey. Ben yapacağım.
Bir şey bulursan bana da haber ver. Ne oluyor buna ya?
Tamamdır Mehmet amca. Gerçekten sağ ol ilgilendiğin için. O zaman senden haber bekliyorum.
Hepinize yaptıklarınızın hesabını ödeteceğim. Bana da babama da yaptıklarınız hesabını bir bir ödeteceğim. Bütün söz birliği.
Selam sabah yok galiba.
Sana da günaydın.
Sana da günaydın da. Dikkat et. Nerede yürüdüğünü unutma.
İstesem de unutamıyorum. Merak etme.
Farkındayım.
Ne?
Neyse işim var benim. Senin de vardır bence.
Evet var. Sağ olsun ablan nefes aldırmıyor. Oradan oraya koşturuyor sürekli.
Şikayet etme bence. İşim bu. Buraya gezip eğlenmeye gelmedin.
Niçin burada olduğumun farkındayım. Hatırlatmana gerek yok.
Ben de farkındayım.
Ne demek istiyorsun?
Evet, bir cevap bekliyorum. Neyin farkındaymışsın?
Kendini çok zeki sanıyorsun değil mi?
Ne alaka? Neden soruyorsun şimdi sen bunu?
Düşündüğün kadar zeki olmadığının altını çizmek için.
Sen kafanı bir yere falan vurdun galiba. Bu tavrına başka bir anlam veremiyorum çünkü.
Hayır, ben değil. Asıl sen sandığından da sert bir kayaya çarptın. Üstelik uçurumun kenarında yürüyorsun. Dikkat et. Her an düşebilirsin.
Seni anlamak neden bu kadar zor Kerim ya? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne konuşuyordunuz patronunla?
Size bir açıklama yapmam gerekmiyor herhalde.
Sen hiç merak etme. O günler de gelecek. Çek şunu.
Bugün herhalde böyle Ecrin'e üstü kapalı laf sokma günü ilan ettiler.
Ecrin, hadi. Anlat bakalım. Neden dinliyordun benim kapımı? Ne duymayı istiyordun Ecrin?
Bakın yine söylüyorum. Ben sadece Özge'yi görebilir miyim diye soracaktım size.
Evet yani ben biliyorum Özge'yi görmek için gelmiştin de ama istemeden de olsa benim konuşmalarıma kulak misafiri oldun değil mi?
Beni yanlış anlıyorsunuz.
Bana bak. Ecrin, bana bak. Oyun oynamayı bırakıp artık açık açık konuşalım mı? Neden buradasın? Neyin peşindesin sen? Babanın intikamını almak için mi buradasın? Yoksa babanın suçunu örtbas etmek için mi? Ha? Aa, bir dakika, bir dakika. Siz babanla bir plan yaptınız. Yaptınız. Babanın işlediği cinayeti bir başkasına yıkacaksınız. Bunun için de kendine kurban arıyorsun değil mi? Hı?
Niye buradayım söyleyeyim mi?
Evet. Evet Ecrin, evet. Bak şimdi konuşmaya başladık seninle. Hadi, hadi bakalım anlat. Dök içini dök. Akıt zehrini.
Ne oluyor burada?
Hiçbir şey olduğu yok Kerim. Kimsenin yapamadığını ben yapıyorum.
Tamam Tekin. Ben hallederim. Hadi sen çık.
Kerim. Bak bu kız benim kapımı dinlerken yakalandı.
Evet biliyorum, annem söyledi. Gerisini ben hallederim Tekin. Çıkabilirsin.
Peki. Peki. Hı.
Tam zamanında geldin. Beni köşeye sıkıştırmaya çalışıyordu. Kerim inan durduk yere gitmedim kapısına.
Neden gittin o zaman?
Çünkü çok şüpheli davranıyordu. Gizli gizli birileriyle konuşuyordu. Neler olduğunu anlamaya çalıştım sadece. Ne yalandan bahsediyorsun ya sen? Bana inanan, güvenen, beni buraya getiren sen değil miydin?
Hata ettim.
Hata ettin öyle mi? Ben senin bir sözünle buraya geldim.
Neden geldin?
Neden mi geldim? Bunu gerçekten soruyor musun?
Evet soruyorum. Neden geldin Ecrin?
Çünkü senin sözüne güvendim. Ben senin aksine sana inandım. Babamın katil olduğunu söyleyip durmana rağmen bana yardım edeceğine inandım.
Bana inandın demek.
Evet, sana inandım. Senin de benim gibi gerçeklerin peşinde olduğuna inandım. Sana güvendim.
Güvendin yani. Ama ben sana inanmıyorum Ecrin. Bir şey soracağım. Sen tam olarak neyin peşindesin? Yani gerçeklerin değil, o belli.
Sen beni delirtmeye çalışıyorsun herhalde ya. Ablam beni buraya kilitledi. Sen burada gelmiş bana konuşuyorsun. Ne anlatıyorsun sen? Daha 2 gün önce bana inandığını söylüyordun. Şimdi ne oldu?
Çünkü senin gerçek yüzünü gördüm. Baban Mustafa Gölcüklü'yü tanımıyordu değil mi? Öyle demiştin.
Tanımıyor.
Emin misin? Bak tekrar soruyorum. Baban Mustafa Gölcüklü'yü tanıyor mu tanımıyor mu?
Tanımıyor.
Gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun. Babanın Mustafa Gölcüklü'yle bağlantısı var. Sen kaçırılmadan önce sana o adamdan bahsetti. Mustafa Gölcüklü de o yüzden kaçırdı seni.
Nereden çıktı ya bunlar saçma sapan şeyler?
İnkar etme. Derdinin ne olduğunu biliyorum ben senin. Her şeyi duydum çünkü.
Neyi duydun?
Bu konağa söz birlerden teker teker intikam almak için geldiğini söyledin. Bunu duydum. Yalan mı? Sen söylemedin mi bunu?
Ya anlatıyorum, anlamıyorsun. Söylüyorum, dinlemiyorsun. Ya sen bana inanmak istemiyorsun ki zaten.
Ha sen doğru söylüyorsun. Ben inanmıyorum öyle mi?
Evet, açıklıyorum işte sana. Telefonda Selim'le konuşuyordum. Neden burada olduğumu sordu. Ya ne söyleseydim? Seninle yaptığım anlaşmadan mı bahsetseydim? Mecburen yalan söyledim.
Mecburen değil. Meslek icabı. Yalan söylemek senin sanatın. Hatta dur bakayım. Belki de genetiktir ha. Baban da yıllarca babamın yüzüne gülüp sonra da arkadan bıçaklamadı mı?
Yeter! Bana istediğini söyledin. Bir sürü hakaret ettin, sabrettim. Ama babam hakkında konuşamazsın. Babama dil uzatamazsın.
Bu konakta kiminle nasıl istersen öyle konuşurum, anladın mı beni?
Ben bu konaktan değilim.
Evet değilsin. Hiçbir bağlantın kalmadı bu konakla. Gerçek yüzün ortaya çıktı. Anlaşma bozuldu.
Ne anlatıyorsun ya sen? Kendi kafana göre karar mı veriyorsun? Oyuncağın mıyım ben senin?
Defol git buradan. Bir daha da sakın karşıma çıkma.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bunca eziyeti çekeceğimi bile bile buraya geldim ben. Şimdi de git mi diyorsun?
Hı hı. Git diyorum.
Oyun mu oynuyorsun ya sen benimle? Gel deyince geleceğim, git deyince gideceğim. Oyuncağın mıyım ben senin?
Sen benim hiçbir şeyim değilsin. Olamazsın da. Sadece bir anlık boşlukta sözlerine inandığım, sonradan gerçek yüzünü gördüğüm bir sahtekarsın.
Laflarına dikkat et Kerim Sözbir. Benim bu hayatta yapmadığım tek şey yalan söylemekti. Onu da babamın suçsuzluğunu ispatlamak ve peşinde kimin olduğunu öğrenmek için yaptım.
Hayır. Senin yaptığın sadece beni manipüle etmek ve kendi çizdiğin yolda ilerlemekti.
Seni ben manipüle etmiyorum. Seni o kafandaki 40 tilki manipüle ediyor.
Anlıyorum seni. Çok iyi anlıyorum. Denedin en azından. Denedin ama başaramadın.
Neyi denedim? Neyi başaramadım?
Gerçek niyetini gizlemeyi başaramadın.
Neymiş benim gerçek niyetim?
Sen söyle.
Ne söyleyeyim ya? Neyi söyleyeyim? Benim neden burada olduğumu dünya üzerinde bilen tek kişi sensin.
İşte tamam. Ben de tam bundan bahsediyordum.
O zaman?
Yolun açık olsun.
Ne demek yolun açık olsun ya?
Yolu biliyorsun demek. O elinde taşıdığın valizde ne olduğu belli de. Bakalım hakkındaki valizde neler taşıyorsun. Onu da ben bulacağım.
Of Ecrin of. Bağladılar beline taşı. Attılar seni bir kuyunun dibine. Debelendikçe daha da dibe batıyorsun. Gelen giden de yok ki. Ne yapacağım ben şimdi?
Kerim'i mi arasam? Ama arayıp ne yapacağım ki? Şimdi gelir buraya. Bir şey olsa beni tuzağa mı düşürdün der.
Peki, öyle olsun. Bundan sonra ben yokum. Tek başınasın.
Annem arıyor. Ha, tam zamanıydı şimdi. Efendim anne. Anladım anne. Ödeyeceğim ben kirayı. Tamam, tamam anne, ödeyeceğim kirayı. Tamam, görüşürüz. Bir de kira derdi çıktı başıma.
Korkutmak istememiştim.
Korkuttun ama. Ne öyle sessiz sessiz geliyorsun?
Sen böyle kendince tehlikeli oyunlara girişiyorsun ya. Ben de sinirlerini canlı tutayım dedim. Ne yapayım?
Sana mı düştü sanki?
Ya beni aradığına göre kime düşmüş olabilir?
Mecbur kalmasam buraya çağırmazdım herhalde.
E söyle o zaman. Neden aradın? Neden çağırdın beni?
Beni birisi aradı. İsmini söylemedi. Buraya gelmemi söyledi.
Hı hı.
Babamın neden cezaevinde olduğunu söyleyecekmiş.
Sen de yalnız kalmaktan korktuğun için beni çağırdın.
Korktuğum için değil, senin de duyman gerektiğini düşündüğüm için çağırdım. Ama baştan söyleyeyim, başımıza bir iş gelirse kalkıp da bana beni tuzağa düşürmek için çağırdım falan demeye kalkma. Eğer öyle düşünüyorsan şimdi gidebilirsin.
Tek başına gitmeyi düşünmüyorum. Birlikte gidiyoruz. Konağa dönüyorsun.
Ne yapıyorsun Kerim ya? Senin ne işin olabilir bu kızla?
Hadi gel.
Ne demek konağa dönüyorsun ya? Şaka yaptığını düşünüyorsan hiç komik değil.
Kızmana gerek yok. Gülmezsin olur biter.
Kızmama gerek yok. Kızmama gerek yok, öyle mi? Bu nasıl bir rahatlık ya? Önce gel diyorsun, sonra konağa geri dönüyorsun diyorsun. Sanki hiçbir şey olmamış.
Nereden biliyorsun? Belki bir şey olmuştur.
Ne oldu?
Öğrenmen için ne yapman gerektiğini söylüyorum.
Ben konağa falan gelmiyorum.
O zaman hiçbir şey öğrenemezsin.
Ya ben sana böyle mi yapıyorum? Ben seni buraya çağırmasam haberim bile olmazdı. Sen benden neden gizliyorsun?
Ben bir şey gizlemiyorum.
Bu kadar ateşli ne konuşuyor olabilirsiniz siz ya?
Bal gibi de gizliyorsun.
Asıl öğrenmen için ne yapman gerektiğini söylüyorum. Ama tercih senin. İster burada bekle seni tuzağa çeksinler. İster gel benimle konağa öğren her şeyi.
Bu kadar çabuk dönmeni beklemiyordum.
Randevu verseydin öyleyse. Hangi saatte döneceğimi söyleseydin o saatte gelirdim.
Prosedürlerden hoşlanmam.
O zaman ne söyleyeceksen söyleseydin. Buraya gelmemi şart koşmasaydın.
Verdiğim kararların sorgulanmasından da hoşlanmam.
Genel olarak hiçbir şeyden hoşlanmıyorsun.
Ya ben öyle bir şey söylemedim.
Ya Kerim, biz artık konumuza dönelim mi? Ne oldu? Anlatacak mısın?
Babanı ziyarete gittim.
Sen. Babamı.
Evet. Mustafa Gölcüklü'yü tanıyormuş.
Nasıl tanıyormuş ya? Bana niye söylemedi?
Ya ismini bilmiyormuş sadece. Fotoğrafı gösterince hatırladı.
Beni buraya bunu söylemek için mi getirttin?
Ah, kim bilir. Belki başka bir sebebi vardır.
Neymiş o sebep? Söyleyecek misin artık? Neymiş o başka sebep?
Senin akıl edemediklerin.
Yeni bulmacamız da bu demek ki.
Çözebilecek misin?
Lütfen ama lütfen. Beni daha fazla yormadan, lafı dolandırmadan söyler misin artık ne söyleyeceksen?
Ben öyle bir şey yapmıyorum.
Ne yapıyorsun öyleyse? Beni çıldırtmaya mı çalışıyorsun?
Korumaya.
Korumaya mı?
Evet, korumaya. Çünkü sen korunmaya muhtaçsın.
Ben kimsenin korumasına muhtaç.
Öylesin, öylesin. Tanımadığın kişiler tarafından aranıp istedikleri yere tek başına gitmenin başka bir açıklaması olamaz bence. Ya seni orada kaçırsalardı ne yapacaktın? Yine benim gelip seni kurtarmamı mı bekleyeceksin? Ayrıca babana seni koruyacağımı söyledim.
Babama. Neyden koruyacaksın ki beni?
Mustafa Gölcüklü'den. Gerçi ona söylemediğim bir şey daha var. Gerekirse tüm kötülerden ve kötülüklerden. Şimdi kaldığımız yerden devam edebilir miyiz?
Edebiliriz.
Ne yaptın baba bu kadar ya? Niye hiçbirimize bir şey söylemedin? Beni bu yüzden mi çağırdın acaba? Sen bu işlere nasıl bulaştın?
Müsait misin? Kapıyı çaldım ama duymadın.
Müsaitim. Geç otur.
Bir sorun mu var?
Evet var. Klasik şirket meseleleri işte. Bunların içinde boğuldum. Bir yolunu bulup çözmem lazım.
Keşke sana yardım edebilseydim. Ama hiç anlamam ki bunlardan.
Çok karışık değil mi?
Evet ama bence sen bunların altından kalkabilirsin.
Öyle mi görünüyor?
Yani iş adamısın ya, o yüzden dedim.
Sen niye geldin? Bir şey mi söyleyeceksin?
Evet. Beste benden odasını temizlememi istedi. Beni konağa sokmak istemiyordu. Şimdi benden odasını temizlememi istiyor. Çok ilginç değil mi?
Evet, ilginç. Ama ablamı biliyorsun. Her ne yapıyorsan dikkatli ol, tamam mı?
Merak etme. Ayrıca işin iyi tarafından bakalım biraz.
Neymiş o?
Beni artık bu evin bir çalışanı olarak görmesi. Ben bir an önce gidip temizliğe başlayayım ki eline koz vermeyeyim. Ayrıca bu konakta artık beni koruyan birileri de var. Ben gidiyorum. Kolay gelsin. Efendim Selim. Beni çok şaşırttın Selim. Çünkü doğum günümü bir tek sen hatırladın. Çok mutlu ettin beni. Bugün kutlayamam. Ama belki mahalleye geldiğimde kutlarız. Çok teşekkür ederim Selim. Düşünmen yeter. İnsan kendi doğum gününü unutur mu ya? İyi ki doğdun Ecrin.